Merhaba, ben Ümit Çağlayan, TurkCC Çağrı Merkezi Çözümleri firma sahibiyim. Firmamız 2005 yılında kurulup bilgisayar yazılımları üzerine hizmet vermekteydi. 2009 yılından itibaren hem telekomünikasyon hem de çağrı merkezi sektöründe hizmet vermekteyiz. 70'e yakın çağrı merkezi müşteri portföyümüze hem support hem de danışmanlık hizmeti yapıyoruz. 2009 yılından itibaren Bircom firmasıyla çalışmaya başladık. Tedarik konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamamamız, işte 40 yıllık güvenilir bir firma olması bizi cezbeden tarafları oldu. Çalışma süreci boyunca da herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Halen gayet sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam etmekteyiz. Bircom'da ağırlıklı Audiocos ve Sennheiser markalarla çalışmaktayız. Audiocos'un Mediant serisinin neredeyse tüm modellerini tedarik kısmında hiçbir sorun yaşamadık. Hatta geçen bir projemizde biz daha kuruluma gitmeden ürünler bizden önce müşterinin adresine ulaşmıştı. Bunun için ayrıca teşekkür ederiz. Bircom firmasında diğer hoşumuza giden özellik sektördeki firmaların yöneticilerini bir araya toplayarak oluşturduğu Patronlar Kulübü'nde davet ettiği konuşmacılardan aldığımız bilgiler, yine patronlar arasında kurduğumuz koordinasyon sayesinde sektördeki bütün olan biteni yine Bircom sayesinde öğreniyoruz. Bircom'un vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. İnşallah yıllar boyu beraber çalışmaya devam ederiz.